Kaç tane altın ya Özlem? <laughs> Kaç tane? Özlem.
Herkese merhaba.
Nereye geldik? Nereye geldik?
Fatih nereye geldim ben söylemeyeyim. Zaten biliyorlar diyormuş.
Biliyorsunuz Akkaymak Kırtasiye'deyiz.
<laughs> Akkaymak Kırtasiye'de zaman neden geldik biliyor musunuz?
Niye geldik Özlem?
Bu sefer bomba gibi şeyler göstereceğiz size.
Ne göstereceğiz?
Çok heyecanlıyım. Sen hazır mısın?
Koş o zaman, koş.
Koşuyorum.
Koş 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 koş.
Bir. Koşmayacağım da.
Niye?
Gel. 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 Gel.
Özlem sakin ol, sakin ol.
Gel. Bak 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 bak.
<laughs> Özlem bunlar dev ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok böyle hızlı başladın, göremedik biz.
Fatih. Devin devi oyuncaklar geldi. Bu arada ben burada tek başımayım. Ondan maske takıyorum arkadaşlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Akkaymak Kırtasiye'yi kapattım. Özel, bana özel kapattım burayı, dükkanı.
Benim maskem takılı Özlem. Efendim Özlem.
Fatih'ciğim bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar nereden başlayayım?
Nereden başla? Bir dakika bir göstereyim şöyle bir. Oo, Among Us severler burada mı? Ben seviyorum. Özlem bunlarla nasıl bir takas yapılır? Nasıl bir takas yapılır?
Bu bir Among Us. Takas yapılmaz. Bunları ben sana vermem.
Ciddi mi diyorsun?
Vermem.
<laughs> Başka ne var?
Bak bir daha Among Us.
Onun bir küçüğü mü Özlem?
Bak. İki küçüğü, üç küçüğü gibi.
İki küçüğü, üç yavru.
Aa bu robot, robot adam bu. Among Us değil, bu robot.
Hangisi Among Us değil?
Buna robot diyorlardı galiba. Among Us mı robot mu?
Hayır ya, Among Us bildiğin yani 40 yıllık Among Us değiştirdin Özlem.
Neyse tamam. Tamam. Among Us bu.
Aa, gerçekten mi diyorsun ya?
Evet bence. Yanlış söyledim.
Bir dakika, hayır bir dakika, onu da getir yanına.
Yine yanlış söyledim.
Onu da getir yanına.
Bak bu robot amca.
Ha arkadaşlar evet.
Ama benziyor ama yani bilmiyorum.
Biraz benziyor.
Benziyor benziyor tamam. Ay bunlara bayıldım. Böyle bir renk olabilir mi arkadaşlar?
Özlem soft renkler de gelmiş. Bir dakika bakayım kaç karış?
Soft değil aslında bunlar, tam neon gibi bir şey yani büyük.
Bir karış, bir karış.
Büyük büyük bunlar. Büyük. Sonra
Evet başka başka başka.
bunların bir de bu rengi de var.
Bu rengi de var.
Akkaymak Kırtasiye bizi zarara sokacak şimdi.
<laughs> Alınmaz mı Özlem bunlar?
Olacak şey değil arkadaşlar. Bu yapılmaz yani.
Bunlar alınmaz mı?
Dın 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 dın.
Özlem bir dakika tutar mısın onları?
Patlamaları zaten mükemmel patlamaları. Hiç onları göstermemeli.
Ya arkadaşlar bunlar Among Us mı? Yani şu soldaki Among Us ama sağdaki de Among Us bence.
Kime göre sağ, kime göre sol. Hadi şimdi karıştı ortalık.
Hayır bana göre. Bana göre, sana göre değil.
Ben bilmem.
Başka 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 Özlem.
Fatih. Asıl sana bunu göstereceğim.
Oo.
Bak bu robotun büyüğü. Bak bu küçüktü, tamam mı?
Robot deme Özlem, Among Us.
Bak bu büyümüş hali.
Evet bu bayağı büyük.
Bu büyümüş. Bu çocuk, bu genç. Tamam mı? Bak bu kim Fatih?
O ne bir dakika ya Özlem ben yakınına gelebilir miyim?
Hulk muydu bu? Neydi bunun adı?
Ne?
Hulk muydu? Bir şeydi bunun adı. Yanlış mı hatırlıyorum?
Hulk, evet evet. Hulk.
Bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu siyah alanını göremedim ya.
Nasıl yani? Dur bir açalım bunları ya. Dur.
Bir aç ve. Yani ben o siyah alanını göremedim ya paketten dolayı.
Nasıl siyah alanı göremedim.
Oo. Gerçekten çok ciddi bir Hulk ya, harika yapmışlar Özlem.
Dın dın dın.
Evet.
<laughs>
Şöyle yapıyorum ben de. Hemen bunu yerine koyuyoruz. Dağıtmıyoruz Fatih, tamam mı?
Niye dağıtmıyorsun Özlem?
Dağıtmıyoruz.
Dağıt, hepsini al Özlem.
Ayıp yaptım.
Hepsinden al Özlem.
Alacağım, eve giderken götüreceğim. O yüzden dağıtmıyorum Fatih.
Yani parayı buraya bırakalım Özlem.
Tamam Fatih, bırakalım. Direkt bence şey yapalım. YouTube kanalımızı verelim Ahmet'e. Olsun bitsin.
Evet, bence de.
Kanalı verelim. Kanalı verelim.
Özlem, Ahmet'le challenge yapalım. <laughs> Tamam mı?
Ya takas yapalım bir videoya.
Takas challenge.
Dört tane.
Arkadaşlar bir video bir şeye bu kadar ürüne kanalımızı verelim mi? Verelim mi Özlem?
Arkadaşlar verelim gitsin Fatih ya.
Özlem bu da harika.
Fatih aşk olsun. Arkadaşlarımızı vereceğiz mi ya? Olur mu hiç öyle şey? Arkadaşlar şaka yapın. Verir miyim ben size?
Vermeyiz tabii ki Özlem, şaka yapıyor.
Bu Fatih verir. Bu Fatih kesin verir.
Hayır. <laughs> Oo. Özlem bu bir karıştan da büyük biliyor musun?
Ne bir karışı baksana.
Bayağı bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Özlem senin karışında <laughs> 4-5 karış.
Benim karışımla çok karış.
Çok karış.
Sonra daha bitmedi. Daha o neler var arkada, neler var daha.
Özlem biraz böyle hızlı ol, ben çok şeyim böyle dayanamıyorum.
Ama Fatih yani sen de olabilir.
Arkadaşlar benim gibi sabırsız olan var mı?
Ay bir şey diyeceğim. Ay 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 şimdi ay.
O ne? Kalp.
Şimdi bunu açmayayım diyorum ama.
Özlem onun renklisini açalım. Soft'u da çok güzel ama renklisi de ayrı bir güzel.
Hangi renklisi ya?
Şurada var işte renkleri.
Ha evet. Gözüküyor değil mi kameradan net?
Bakın. Gözükmez mi? Devasa.
Bu da renklisi. Bunu geri buraya koyalım. Burada kim var biliyor musun? Balık.
Yunus balığı.
Yunus balığı.
Özlem.
Popit büyük balık. Sonra burada bunların hepsi 10 numara kaliteleri. Bak şurada şey unicorn var bir tane.
Unicorn var mıydı bizde bu kadar büyük unicorn?
Bu renkte yoktu. Ya vardı da bu renkte yoktu bence.
Evet.
Bizde şu mu vardı? Sanki şunun gibi bir şey vardı.
Onun küçüğü vardı Özlem, o büyük.
Hayır hayır, böyle büyük vardı bizde.
Bak bunlar zaten biliyoruz. Bunlardan var bizde değil mi?
Dur bir dakika, daha başka şeyler de var.
Ben Özlem'i bıraktım, ben kendim gösteriyorum.
Fatih yaptığın ayıp biliyor musun?
E ne yapayım Özlem ya, sabırsızlandım ben.
Ya ben şuna bayıldım, şunu açacağım bir tane. Aa burada ne var? Ha bunlar aynısının renkleri mi? Aynısı aynısı.
Renkleri tersi düzü yani.
Şundan bir tane göstereceğim ben açıp ya. Bu nereden açılıyor Fatih? Açma şeyi yok mu? Yok. Açmayayım o zaman ya şimdi.
Yok mu açma şeyi? Ha, basılmış evet.
Açmayayım. Aa burada var ya açı işte. Gösterdim herhalde zaten.
Ya Özlem.
Beynim yandı arkadaşlar benim.
<laughs> Bunlar Among Us'ın küçükleri.
Kısa süreli heyecandan. Bakar mısınız ya? Bir de burada ne var biliyor musun? Buna bayıldım.
Oo, dev Özlem bunu patlat patlat bitmez ki.
Evet, aynen öyle.
Nereye geldin Özlem?
Arkadaşlar bir kısmını şey yaptım, patlatacağım sizin için. Hazır mısın Fatih?
Hazırım Özlem.
Bitmez ki bu.
Bitmez gerçekten, bir saat patlatsam bitmez. Ne düzeltmesi biter ne patlatması biter. Bak.
Evet, bir de öyle yap Özlem.
Bak. Çok açmamışım da o yüzden öyle yapamıyorum. Tamam bak.
Bir de bunu geri çevirmesi önemli değil mi Özlem?
Tabii.
<laughs> Patlatıyorsun güzel.
Aynen. Ya buna bayıldım Fatih.
Ondan sonra geri çevir.
Gerçekten buna bayıldım. Bak poşetini yere düşürmüşüm. Bunu buna takacağım.
Başka Özlem. Başka başka.
Sonra bunu buna takacağım. Burada kareler vardı. Onları gösterdim mi? Bak şu karesi, yuvarlağı, bu kalp olanı, onlar pembe olanları, diğerleri.
Kare onların bir küçüğü.
Sonra bir de bu tarafta var. Gel. Bunlar da neon olanlar. Küçük boy.
Evet.
Bunlar rakamlı, bir de sayıları öğrenmek isteyen, bir de hani böyle oyunlar yapıyorlar ya bu sayılarla.
Hı hı.
Bunlar onlardan arkadaşlar. Üzerinde bakın gözüküyor mu bilmiyorum sayılar Fatih.
Bir dakika bakalım, bekle. Şimdi gördük, evet.
Şöyle gözüküyor mu?
Hı hı.
Sayılar var. Sonra bunları zaten biliyordunuz siz. Bir de böyle kutu şeklinde var. Spinnerlar.
Özlem. Bak burada şeyler var.
Efendim. Bak burası dolu.
Takas yaptığımız bizim.
Şey onlar unicorn atlar tavla.
Popit tavla, evet. Takas challenge yaptığımız tavla.
Popit tavla. Evet, bir satranç, herkes bir şey diyor. Bir tavla diyorlar, bir satranç diyorlar.
Burada şeylerden var Özlem.
<gasps> Ay Fatih, onlar benim en bayıldığım şeyler arkadaşlar.
Bak.
Bunlar gerçekten efsane.
Özlem, bayılmadığın şeyler var mı?
Ama cidden bunlar efsane. Bakın şimdi bak. Ya böyle bir patlama yok. Fatih bir de şurada dünya hani böyle şey uzay galaksi olan var ya, onlar var.
Evet. Evet.
Bir de şurada gördüm ben.
Şunlar var.
Şunlar da burada. Hepsi Akkaymak Kırtasiye'de arkadaşlar. Dolu hepsi. Sonra bir de şurada var.
Özlem, peki sana bir şey soracağım ben.
Koş koş koş. Bir de ben şurada gördüm Fatih bir şey. Onu da göstereceğim sana. Bak Fatih burada ne var? Bak.
Oo, senin en çok sevdiklerinden Özlem.
Bunların ismi neydi unuttum.
Bunlar, evet, bunlar Plop mu diyor?
Bunun ismi neydi arkadaşlar?
Plopit diyor.
Pop. Ha Plopit. Plopit herhalde ya.
Plopit, Plopit.
Ama başka bir ismi vardı sanki. Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Ne kadar çok Plopit var. Hadi Özlem, artık alacağını al gidelim.
Ya çok güzel şeyler var. Tamam, alacağımı mı alayım?
Evet.
Al mı dedim. Fatih alacağımı almadan önce bir tane bir şey gösterebilir miyim?
Çarkı felekler.
Çarkıfelekler. Bunlar Esmay Akkaymağ'ın ürettiği çarkıfelekler.
Evet. Her renkten var herhalde Özlem.
Çok iyi. Biz daha önce bunlarla oynamıştık. Bizde vardı. Soruyorlar bazen çarkıfelekleri. Onlar da burada.
Evet.
Esmay marka çarkıfelek.
Şimdi Özlem hadi.
Alacaklarımı alıyorum. Bak.
Bir dakika Özlem, bir şey diyeceğim. Özlem, beni dinler misin be?
Efendim.
Bir iki tane al bitirelim yani.
Al dedim, tamam.
Evde çok fazla var zaten.
Tamam hemen. Tamam seçiyorum arkadaşlar şimdi. Bir tane şundan, bir tane şundan aldım.
Seç hemen.
Bir tane şundan alıyorum.
Özlem, Özlem, Özlem.
Bir tane şundan alıyorum. Bir tane şundan alacağım.
Sakin.
Ondan sonra bir tane şundan almadım.
Özlem. Özlem, beni duyuyor musun?
Şunu da aldım. Bir dakika.
Sakin.
Ha bir alayım sonra konuşacağız. Dur bir hesaplayacağız.
Özlem. Özlem neyi hesaplayacaksın?
Şu robot.
Özlem. <laughs> Ya arkadaşlar biri dur desin Özlem'e.
Şundan alacağım bir tane.
Ya bir veya iki tane dedim sana Özlem.
Bu kutu alacağım.
Özlem yeter.
Bir dakika bitiyor. Bitiyor. Son bu son.
Özlem tamam.
30 saniye ver. 30 saniye ver. Tamam. Bunlar iyi mi?
Bence iyi değil Özlem de.
Şunlara yetişemiyorum. Bir verir misin onlardan?
Allah'tan yetişemiyorsun.
<laughs> Onlardan bir verir misin?
Allah'tan 3-4 elin yoktu Özlem. Hepsini.
Fatih şunları almadım. Şunları almadım.
Hayır yeter, tamam yeter yeter.
Tamam.
Yeter, hala alıyorsun.
Tamam. Tamam bitti. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar.
Arkadaşlar bu kadar. Dur bir dakika Özlem. Kaç tane aldın ya üzerine? <laughs> Kaç tane? Tamam hadi hadi yeter bu kadar.
Kaç tane sayalım? Kaç tane almışım? Ne abartıyorsun. <gasps> Tavla almayı unutmuşum. Dur bir saniye.
Özlem hayır tamam yeter, evimizde Özlem yeter.
Bir tane, bir tane. Bir de Allah aşkına bir tane.
<laughs> Özlem yeter, tavla var evimizde.
Tamam dur sayacağım. Tamam sayacağım. Abartıyorsun. Düştü. Onu geri alacağım.
Heh, yok o zaten almayacağız onu. Onu almayacağız.
Bir şey diyeceğim.
Özlem.
Büyüklerin ikisinden de aldım ben kesin.
Özlem elini boşalttın yeter.
Şu canavarı almadım herhalde.
Yeter. <laughs>
Bak 1, 2, şu kalp almışım.
Heh.
2 tane almışım. Bu bir şey olmaz. 3 taneymiş. Yanlış oldu.
Ne aldığını sen bile <laughs> bilmiyorsun.
Yani o yanlış oldu. Heyecandan hepsi. Bu 2 tane olmuş. Bu kalp bir tane.
Heyecandan değil mi?
Bu büyükten 1. Şu büyük 2. Şu büyük 3. Bu büyükler önemli. Şu küçük Among Us. Bu onun renklisi Among Us.
<laughs>
Bu robot.
Hı?
Bu da robotun diğer rengi. Tamam mı? Bu beşgen olan. Bu da beşgenin öbür rengi.
Sekizgen. Hı?
Sekizgen işte neyse. Bu canavar olan. Bu Hulk. Bu balık. Bu kalpten bir tane almışım. Sanki eksik var.
Özlem, Özlem videoyu bitiriyoruz.
Fatih. <laughs> Fatih.
Özlem yeter. Hayır yeter.
Bak bir şey diyeceğim.
Yeter. Bence yeter.
Ya bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 6, 7,
Arkadaşlar yetmez mi? 15, 20, 30 tane aldın yeter. Hayır sen ben ödeyeceğim diyorsan tamam alabilirsin istediğin kadar.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 yapalım.
<laughs> Ya hayır hayır sakin.
Bak 20'de anlaşalım.
Özlem, Özlem.
20'de anlaşacağız. Ben biliyorum anlaşacağız. Bekle. Anlaşacağız.
Arkadaşlar biri lütfen bana yardımcı olsun.
Sakin.
Sakin olsun.
Bak şimdi sakin ol. Derin nefes al.
Ben alıyorum da sen almıyorsun.
Derin nefes al. Şimdi şunları çok beğendim ya. Bir tane daha ondan mı alsam?
Bilmiyorum Özlem.
Ondan alamadım. Bir tane daha şundan alacağım. Ben dayanamadım. Tamam 20 oldu.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık tamam.
Tamam.
Yani anlaştık derken sen gideceksin şimdi kasada ödeyeceksin Özlem.
Teşekkür ederim Fatih.
Bu kadarı ben ödeyemem yani.
Fatih ben ödeyeyim.
Daha neler sen? Özlem. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşeceğiz. Seninle de görüşeceğiz Özlem. Bay bay. <laughs>
Ahmet Fatih ödeyecekmiş bunları. Sorun yok.
Özlem sus. Özlem.
Hepsini. 20 tane aldım.
Özlem. Özlem sus.
Tamam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
<laughs>